Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık on beş yirmi gündür Mersin'deyim. Şu an hatta sahilindeyim. Ve artık bu bölgedeyim. Likya uygarlığını bıraktık. Kilikya uygarlığına geldik. Araba da burada. Karavan tabi, karavanı şu an Tarsus'ta, Tarsus'a bıraktım. Bundan sonraki vloglar artık bu bölge için gelecek. İşte beraber beraber Tarsus'a gideceğiz. Adana'ya gideceğiz. Yani bu bölge için artık vloglar devam edecek. Şu anda işte Mersin sahilinde biraz Mersin sahili abi bu bölge için, bu bölge biraz ee, gemilerin tamirat yapıldığı bölge. Şöyle. Onun için biraz da tabi çöpler var. Ya Mersin'in <laughs> tarihini anlatmaya gerek yok. Mersin'in tarihi fazla yok zaten. Hani Çukurova bölgesinde en e, şey yerlerden biri Mersin. Çünkü zamanında hani benim çocukluğumda şu sahil yoktu bile. Bu sahil bomboştu. Şu gördüğünüz yerler hep dolmadır, hatta bu yerler bile dolmadır. Öyle yani. Bu bölgeyi de bayağı aslında şey yapmışlar, temizlemişler. Şu bölgede, şu bölgede önceden Luna Park vardı. Kaldırmışlar.
Yani ne yaptıkları belli değil şu an. Bir sürü de iş makinesi var. Sahilde de şöyle büyük büyük yük gemileri var. Tabii şura liman. Türkiye'nin üçüncü büyük limanı mıydı? Öyle olması gerekiyor. Hava da bugün çok güzel. Hani Likya'daki gibi burada rüzgar da olmuyor fazla. Rüzgar olmuyor dediğim hani öğleden sonraları falan. Hava burada çok iyi oluyor. Oradaki gibi sabit rüzgar yok. Öyle yani. Yaklaşık bir haftadır da işte Likya bölgesinde benim geldiğimden sonra baya baya kötü şart, hava şartları oldu. Ee, hatta Türker Hoca'yla falan çok konuştuk. İşte bayağı iki üç kişi öldü diye biliyorum gazetelerden, haberlerden. Hortumdan dolayı. Hani bir yönden de bu tarafa gelmekle biraz iyi ettik aslında. Neyse. Bir sonraki hikayelerde görüşürüz bundan sonra Likya bölgesinden. Yani Mersin'den.